Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları. Bangladeş'ten hepinize selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Bugün burada bulunmamızın nedeni Kardeş Aile projemiz kapsamında buradaki ailelerin geçimine katkıda bulunmaktır. Sizlerin katkıları ile bugün 10 aile reisimize rikşa veriyoruz. Bangladeş'in önemli geçim kaynaklarından olan insan taşımacılığında kullanılan rikşalar ihtiyaç sahibi olan bu kardeşlerimizin geçim kaynağı olacaktır. Projemize destek olarak bir kez daha hayra açılan kapı olmamızı sağlayan, mazlumlara yardım eli uzatmamıza vesile olan tüm bağışlarımıza canı gönülden teşekkür ediyoruz. Allah Celle Celaluhu sizlerden razı olsun ve bu amelinizi katından güzel şekilde kabul buyursun. Bu kardeşlerimizin hayrını gözettiğiniz gibi Allah da sizin hayrınızı gözetsin. Sizleri ve sevdiklerinizi cennetine kabul buyursun.
ভাই ঘুরোছ না।
ঘুরে কে যেতাম
একখান একখান ঘুরে ঘুরে আইও।
বানা উনি ঘুরে।
বালি রে ডালা। হ্যাঁ? বালি বেড়ে গেছে কড় কড় না করিস।
এই।
হ্যাঁ? হাম নাই ওটা।
আম হাম ওই যাতে থাকতো না আর খাইলে আরে। আমরা গাড়ি
না না তৈয়ার তৈয়ার ফার্ম দাও।
দুদিন গাড়ি আনবে নতুন গাড়ি তো।